Girdim mi? Ve Bayburt tarihi. Bayburt tarihini şey yapmışım. Osmanlıca genel kültür eseri bunlar. Efendime söyleyeyim, şey de var bende. Bunların e, magazin şeyleri var. Osmanlıca magazin dergisi bunlar. O zamanın sosyetenin e, dergileri. Aylık mecmua diyor. Bu Osmanlıca hikayeler, efendim şeyler. E, Ahmet Demiröz, emekli sınıf öğretmeniyim. bin dokuz yüz doksan dörtte emekli oldum. Efendim, e, şu anda yetmiş altı yaşındayım. Hala kitap okumaktayım ve okuduğum kitapları da şu ajandaya kaydediyorum. Ve kaydettiğim zaman kitabın ismini, sayfa sayısını, okuduğum yılı ve boyunu, orta boy, küçük boy diye kaydederim. bin dokuz yüz elli dokuz yılında e, bir kitapla başlamıştım, küçük bir romanla. İlkokul beşinci sınıftaydım. E, buraya yazmışım zaten. Ege'nin Dibi adlı bir eser okudum. Şöyle yetmiş seksen sayfalık bir eser. Ondan sonra yavaş yavaş e, okumaya başladım. elli dokuzda, elli sekizde Ay'a yolculuğu anlatırdı da U F O'ları orada gösterirdi. Oradan merak sarmıştım. Ondan sonra o şey beni devam ettirdi ve e, astronomiye ilgim arttıkça arttı ve öylece astronomi kitaplarını aldım. Onları okudum. Onlarla ilgili notlar aldım. Ruhumu en fazla dinlendiren dini ve astronomi kitaplarıdır bende. E, bunun yanında sosyolojiyle ilgili kitaplar var. Psikoloji Kitaplar okudum. Efendim felsefe, bilhassa e, Şark felsefesi ve Batı felsefesini okudum. E, diğer Yunan felsefesinde bildiğiniz gibi Aristoteles'ten tutun da diğer bütün Kant'a kadar ve şeyler, bir takım felsefi kitapları okumuş oldum. Dünya klasiklerinden okuduk. Efendim e, Rus klasiklerinden birkaç tane okudum. Onlar hepsi burada yazılıdır. Efendim öyle okumaya hala devam ediyorum. Şey yapıyorum. Benim on dört yıl sigara içtim. Sigarayı terk ettim ama şimdi şu anda e, sigara gibi e, şey yapıyor. Kitaplar beni e, ilgilenmeye çalışıyorum kitaplarla. E, sigara kafama vurduğu gibi kitabın e, okuması da kafama vuruyor. Hemen açıyorum, e, şey yapıyorum. Okumaya çalışıyorum. Bir kitap e, milyonlarca milyonlarca liradan daha kıymetlidir. Saman kağıda yapılmış bir kitap ve e, bir on sayfalık bir kitap e, değer bakımından gerçekten e, parasıyla değer, e, değerlendirilecek bir şey, eser değildir. O beynin şeyidir, e, akra, e, kardeşidir, e, arkadaşıdır, ikizidir. İlk e, kitaplığım, evimde kitaplığım limon sandığıyla başladı. Limon sandığını ters şöyle çevirdim, içine kitaplarımı koydum. Öyle başladım. Ondan sonra e, para, elime para geçti. Garsonluk yaptım. E, şeyde e, orman fidanlığında çalıştım. Aldığım paralarla bir küçük dolap yaptım. Kitaplarımı oraya koydum. Ondan sonra biraz daha e, büyük bir dolabı elde ettim. Daha sonra öğretmen olduktan sonra güzel bir e, kütüphane maaşımla yaptırdım ve kitaplarımı böyle koydum. Devam edip gidiyorum. Elimden gelse efendime söyleyeyim şu anda biraz daha şey yaparım. Kütüphanemi büyütürüm. E, büyüteceksin de ne olacak? Büyüteceksin ne olacaksa benden sonraya en güzel mirasım, hediyem bu kitaplarım olacak. Yani hiçbir şeyim olmasın, hiç bir şey bırakmayayım, ev, bark, para olmasın fakat kitaplarım hediye olarak kalsın ve benden sonraki benim neslim onları değerlendirsin. Desin ki benim dedem bunları okumuş, benim büyüğüm bunları değerlendirmiş, notlar almış. Biz de onun gittiği metotla onun yolundan gidelim diyebilsinler, desinler. Ben bunu istiyorum.